Ankara'da Keçiören Belediyesi yaşlı binaların kentsel dönüşüme girmesi ve depreme karşı dayanıklı hale getirilmesi için kentsel dönüşüm projesi hazırladı. Fakat o hazırlanan proje Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş tarafından veto edildi, engellendi. Öyle ki Yavaş'ın bu dönüşümü veto etmeden birkaç gün önce Ankara'daki o dört nokta beş büyüklüğündeki deprem yaşanmıştı üstelik.
Fakat bu depremler olmadan tedbirleri, önlemleri almamız lazım.
Keçiören Belediyesi kentsel dönüşüm projesi sundu. Depremlerle sarsılan Ankara'nın Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş veto etti.
Ben karar veriyorum, karar veren benim, oyluyorum.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş skandal bir karara daha imza attı. Yaklaşık elli yıllık binaların kentsel dönüşüme kazandırılması ve sosyal donatıların oluşturulması için Keçiören Belediyesi'nin yaptığı çalışmayı veto etti ve izin yok dedi.
Bu önergeyi reddediyorum ve geri iade ediyorum.
bin yedi yüz otuz dokuz hektar Türkiye'nin en büyük kentsel planlamasını yap, kentsel dönüşümünü yap. Ama aslında Büyükşehir Belediyesi'nden ve komisyondan oy birliğiyle geçmesine rağmen Büyükşehir Belediye Başkanı bunu eften püften sebeplerle veto etti.
C H P'li Mansur Yavaş'ın bu tutumuna Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok tepki gösterdi ve Yavaş'a görevini hatırlattı.
İlla ki deprem olması lazım. İlla ki yerle yeksan olması lazım. İlla ki insanlarımızın ölmesi lazım. Giden canları bir daha getiremiyoruz. Engellememeli. Yapılan işleri, güzel hizmetlerin önüne set olmamalı.
Ankara'da birkaç gün önce dört virgül beş büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiş ve tüm şehirde hissedilmişti. Yavaş buna rağmen konuyu kestirip attı.
Olay bitti. Ben söyledim işte. Almıyorum gündeme. Mikrofonu kesin arkadaşlar.
Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Fatih Ünal ise Yavaş'ın yanlış bir uygulama içinde olduğunu belirtti.
Maalesef deprem bölgesinde olan ülkemiz açısından Ankara'nın geçen günlerde deprem yaşadığını da varsayarsak bu çok yanlış bir e, uygulama. Tüm Ankara'nın hayrına bir çalışmadır. Büyükşehir Belediyesi'nin, Mansur Bey'in bunu veto ederek engellemeye çalışmaması gerekir.
Önemli ve yerinde bir proje hazırladıklarını belirten Altınok ise neden veto edildiğini anlamanın zor olduğunu söyledi.
Vatandaşlarımızın huzur içerisinde depreme dayanıklı, yeşil bir kentte yaşamasını engellemektir, önlemektir. Yani buna akıl sır ermiyor. Bu nasıl veto edilir?